Dünyada bütün meslekler aynı parayı ödeseydi hangi işi yapardın?
Bir ara ben fabrikada çalışıyordum hocam. Çimento fabrikasında çalıştım.
Hı hı.
Dünyanın en zor işlerinden biridir doldurmak falan. O kadar yoruluyordum ki eve bir geliyordum. Duşumu almaya halim kalmıyordu, yatıyordum. Hayatımda o mesleği, bu işi yaptığımdaki huzurumu size anlatamam. Sabah hevesle gidiyordum. Ya gübre fabrikasında dolumcuydum ya. Ve bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten böyle bedenen yorulan işleri bazen öyle özeniyorum ki yani hani adam böyle, benim amcam vardı, hamallık yapıyordu.
Of. Hı hı.
Un çuvalları taşıyordu. Ee, çok severdim Hüseyin amcam. Bir gelirdi böyle, kafayı böyle koyardı yastığa, uyurdu. Yani bedenen yapılan işler, zor işlerdeki o huzuru, kafasında bir şey yok yani sabah işe gidecek. Böyle işler, beden işleri daha zevkli sanki.
O kadar güzel bir şey söyledin ki. Yani zihinsel yorgunluğun, endişenin e, yorgunluk çayı yok.
Kesinlikle.
Ama o bedenen çalışıp yorulduğumuz o günlerde
Adamla depresyon görmedim ya ben.